Beyler videoma hoş geldiniz. İzleyicilerimin yüzde seksen dördü abone olmayan, yüzde on beş abone olan. Ee, abone olursanız sevinirim. İyi seyirler.
Şarkıyı kapa. Şarkı.
Ali.
Sadece loot'unu alırsın. Oraya daha gidemezsin.
Pompalı tuzağı mı?
Loot'un da zor. Oraya mı gideceksiniz?
Ha. Ne oldu ki? Ya şuradan vur. Vur vur vur. Vur vur vur. At içeri.
Hit yedi öldü büyük ihtimal.
Öldü adam. Bir dakika içeri giriyorum. Bilmiyorum kanka buradan. Burayı yarmamız lazım. Şöyle yukarı doğru vuracağım, tamam mı kanka?
Tamam vur kanka sen.
Şöyle. Yukarısı da açılsın.
Kan yok mu ya?
Bunlar direkt yanlış kes keserim burada.
Direkt koş ya. Vardır ya.
Oha bura oha.
Garaj doru mu kapattı?
Kanka dur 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 dur. Roket moket buldum. yüzde iki falan buldum. Dur devam edeceğiz kanka dur. Şuradan ortaya.
At kanka.
Tarık geliyorlar adamlar.
Ali önünde adamlar var.
Öldü bir full dead. A K'ci. Öldü galiba. Ölmedi. Kanka adamın bir canı var. Çok güzel.
Öldün mü sen?
Öldü. Öldü mut adam. H Q set.
Ha. Beyler gelin lootlayın. Gelin lootlayın. Çıkalım.
Tarık kestik bu arada. Çok rahat. Ufuk git lootla sen, biz burayı alırız.
Tamam.
Kanka şu an
Gel diğerini sen lootla. Diğerini git sen lootla, koruyorum.
Koru beni gülüm. Koru beni gülüm.
Öldürme geliyor kanka vur.
Naked kim roof'taki?
Adamdan
Adam roof'ta naked.
Burası aynen. Bende bitti roket bu arada.
beş beş tane silah çıktı, al kesiyorum.
Aa, dur yerde bir tane roket buldum.
Adam roof'ta naked.
Kanka bizi koruyun da.
Adam burada, adam burada.
Tarık çabuk çabuk.
Rufa çık. Ufuk rufa çık.
Adam roof'ta bize.
Tarık lootlamamış kendini, git lootla.
Sesini almaya çalışıyorsun oğlum.
Devam ediyorum.
Kanka şöyle sola doğru vur.
Tarık çabuk hadi, bizimkiler ölmesin.
Öldü bire.
Ben gidiyorum.
Ha?
T C kanka şurası T C.
Öldü.
Aa, H Q kapı. Oğlum bu base dolu bu arada ya.
Vur.
Diğer çok kötü yerde.
Skrebeli'yi bizim oraya doğru çekeyim mi?
Kanka H Q kapıya dikkat et.
Çeksene ya. Ben yakıtını almıştım. Koyuyorum yakıtını.
Koy yakıtını.
T C T C.
Kanka e, seal malzemesi al çek. Seal malzemesi.
Evi
A K bakıyorum ben. üç, dört, beş. Öldü. beş kişi falan var kanka.
Odun odunu. Hadi gidelim. Aa şuradan gelir mi lan? Yok tamam burayı da kapatmış.
Nereden attı onu?
Roof'tan.
Go.
Aynen.
kanka gözük
Kapatın.
Ben zaten bahçeye koyacağım beyler, haberiniz olsun. Bakın. Bakın bakın. Daha bu full ya. Ha bak buna bırakıyorum. Beyler bakın.
Oha yüz tane patlayıcı attı.
yüz tane.
Bu benden.
Mis gibi.
Kömürleri çek.
Farm atacağız diye. Ben de diyorum.
Evet geçtik.
Allahu Ekber.
You ready?
Be raiding. Ha, orada kaldınız değil mi mallar?
Yok.
Yine oradan atacağım kanka. Beni boostlayın.
Yani biz ne yapalım?
Aynı yerde durun.
Tırsınız kanka bak.
Ananı avradını.
Kanka patlamaz da şu arkaya inecek arka.
Oha, oha.
Oha, bir kasa roket.
Oha kanka bu ne?
Oy beyler dur.
Şaka yapıyoruz lan.
Loot bombalı.
China oha.
<laughs>
Şeyleri çektim. Onun ki.
Oh shit.
Ağzını.
Aha yapıştı şeyde. Şaka şaka.
Ölümüne lootlarım var ya, o gün yaptım ya, seçildi yapıştırdım.
<laughs>
<laughs>
Allah nokta.
Bir kasa elli kasa.
Ol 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 ol.
Çekmeyin de bakayım be.
O A
Ha, çekmeyin
Oy.
K'lere bak.
ha, çekmeyin.
Falan diyorsun yok be.
A K'lere bak.
Çok iyi oğlum.
Oy kanka iyi lan.
Çok iyi.
Kanka iyi de yani profit değil.
yirmi seviyorum.
A K
Oho, bir sürü chest yok oldu beyler, ne yaptınız lan?
Kahvelere bak oğlum, yam yam yiyorlar ya adamlar.
Nasıl profit değil oğlum?
Nasıl çıkacağız beyler?
değil değil. Bence C dört atsaydınız bir tane.
Ana.
Uf, bir kasa odun, iki kasa odun, üç kasa odun.
Çekme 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 çekme.
Oha, setler güzelmiş yalnız ha.
Oy oy grenade ayı.
Bakayım bekle Ali, Ali yayından bakayım.
Tak tak.
Göster.
Gel.
Aha, almayın almayın, almayın beyler. <laughs> Gel adanın yanına gel, alırız seni. Adanın yanına gel.
Rezal. O kaç tane attın manyak?
Bu ne lan? Bu sprey mi lan?
Aa öldüler.
Aha Ali öldü mü lan diye.
Oha yakıta bak.
Oha, on numara. Çok iyi beyler. Profit profit.
Oy.
Profit.
Var.
Çok iyi. Uf.
Oy oy.
Durun lan bir bakayım bakayım. <laughs>
Ne çıktı? Ben göremiyorum ki. Ben gördüm. Oy falan diyor.
Ya sanki bir şey varmış gibi oyun.
Öldüm öldüm.
Sol alta bak, sol alta bak.
Öldüm.
Ali sol alta bakmadın.
Öldüm öldüm.
Baktım.
Kanka sağ altta boru var. Onu sevdim.
Aynen.
Kanka ev bu arada çok iyi profit.
Yakıtları çekin.
Yakıt
Yani yüz roketten sonra.
şu şeyleri odun odunları T C basacak deli var mı biri?
Hadi D B de almazsın üstüne.
Lan dibim olmuş.
Wait, everyone come here.
Ha.
<laughs> Oğlum.
Tek banda Boto. Kanka adamlar atsın.
Ben aldım valla. Panda.
Eh no, take, take, take.
Gesi, what's gesi? Uh, Max
Umut sen atsana.
Like, somebody.
Ha tamam go.
Food, food, food.
Rocket rocket.
Be careful.
Oh go.
Be careful, be careful.
No problem. Hit him twice.
Okay.
Rocket launcher dead.
I got
Dead dead dead.
Okay.
dead, dead.
Which one right?
He's dead. Yeah, hit him, hit him twice.
Okay. Ali Ali beni takip et.
Ha.
Wait wait wait.
Hangisine?
Kanka bu.
Ha ona mı geliyorum?
Okay, just watch out, boys. They have beds everywhere. Be beds everywhere.
Kanka garaja vuracaktık ama.
He's A K. Hit him. He's naked, Vaso. In front of.
Yeah.
He's dead, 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 dead.
Nice. Take, get A K.
Yeah, I got him. I got him. Does anybody have uh, rifle bullets?
Kanka bekle.
Rifle bullets? Anyone?
Oh, take, take it.
Nice, thank you.
Yatağı var orada ölmüş. He's dead here. A K.
Oh! Broken life here, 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 here. Water, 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 water.
Vur sen.
Geleyim mi size evle? Geleyim mi?
Gelme, biz zaten iyi.
Al Rico'yu da al gel.
Nice.
Rico'yu da.
One dead.
Nice.
Ha, mini varsa aynen Rico'yu da al.
Atayım sen biliyorum. You should have come back with mini.
Yeah, yeah.
Kanka sola doğru vur, tamam mı?
Yeah, I, I'm coming.
Ya
Öyle.
Wait, wait.
Nice.
Kanka düşme.
Nice.
Aa, main'i burası ya.
Merdivenim var benim.
Devam edek.
Kanka bu evi biliyoruz zaten. Karşıda main'i. Şu heykelin olduğu yerde.
Ee, yat, e, bed here.
Aa T C'si var. T C'si şurası kanka Umut.
Bed here. Biliyorum biliyorum. Biliyorum kanka, yatak kırıyorum. Ona kanka. Bunda o.
Rico, you are safe?
He's dead. He's dead. He's dead. He's dead. He's dead.
No.
Nice. Ee, T C open.
Rico, you safe?
Açıldı kanka.
Yeah, yeah.
Only one. On
Dur.
Wait, fuck, wait.
Meni ovdje.
Kanka şuraya vuracağız. İki gel buraya bana.
Ode, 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 Stop sam. Ode.
Bekle, atma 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 atma.
Ö öleceğim.
All I know this number, all this number.
Kad on će naked, će naked.
Ortaya doğru vuracağız.
Super, sam ti pravo koristi.
Aa ben buraya düştüm.
I, I cross, I cross.
Merdiveni var mı?
Save, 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 save.
Merdiven var mı Ali?
Do you have ladder? Ölmedin değil mi?
Merdivenim var. Üstüne.
Aa explosive ammo çıktı.
Attım merdiven. Yere attım merdiven. Onu dikkatli harcayın. Bir tane var.
Bende kalmadı şey.
Roket bende var hala.
Rico take shear come.
Şöyle
Kanka
I'm coming.
devam.
bu önce bunun diğer base main'i.
Ee, e, burası kanka. Baksana kanka, bir, iki kasa component var. Çık hele vurayım.
Ha, mini çalıyor, mini
Syringe.
Who's mini?
Here syringe.
çalıyorlar.
Uh, double headshot.
Umut save'le orayı.
Usha, double headshot to somebody.
Is that?
Wait me.
Dead, dead, dead.
Wait me, wait me. Rico.
Maybe there, maybe there. But wait.
Yaz yataklar var burada.
Çık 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 ortaya atacak.
Dead, he's dead, he's dead, he's dead, he's dead.
Okay, nice.
Tam o.
Umut burada bir...
Now that's
Hvala.
Duydun Umut.
Duydum.
Kanka grenade'im var, bir tane grenade vuracağım.
Kanka dur, ay, şurası ama hocam. Dur dur.
Okay.
I'm shooting.
Vuruyorum Umut.
Kanka vur vur vur.
Vuruyorum.
What?
Çerçevesi odunmuş ya. Ama bu ne değilmiş.
Guys, guys, I think let's be quick. They will come back from their main base with guns.
I know. Uh, we need explosive ammo. There.
Uh, here, here. Take this. I have only this.
Yeah, thanks.
Trying to
Değil mi Umut? Devam edeyim mi?
Nerede bu T C'si? Kanka vur şuraya.
Take this. Ribi, Ribi, Ribi. Take this. Take this.
Ha, Murat olabilir. Ben de vuruyorum.
Bitti roket.
Var bende roket bir tane.
Vuruyorum kanka, ölme.
Vur kanka, vur vur. Kanka üstü de aa bak üstü var ya.
Adamların oynama hevesi var ya.
Roket vursan mı?
We could take it, come.
Var bende bir tane, atayım mı?
Yeah yeah, take take. Okay. Merdivenlik bir şey lazım mı?
Boost, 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 boost. Alo.
Boost mu boost mu diyor. Where is your T C?
Var bir tane.
Bekle.
I get one stash.
Uh, we need explosive ammo.
Okay, I'm coming.
Shut in. Yeah. Shut yeah.
Abi biz bir tane base'e girmedik bunlara.
Watch out, shotgun traps, shotgun traps.
I know, I know, I know, I know, I know. Yeah. Bakın.
<laughs> Öyle zıplarken bir ördek gibi.
Aa, şuraya vuracağız kanka. Ben şuraya vurmak yerine şuraya vuracağız. Şurası da kırıldı.
Kanka kırılır mı ladder?
Kırıl, kırılır. Vuracağım. Öyle de bilirim. Öldüm.
<laughs> Here.
Ah.
Çıkıyor mu bari bu çocuk? Bakın da.
Geç bakalım.
Careful, shotgun trap.
Ne?
Oh, you go.
Clear, clear.
Kanka T C'si var. Ya.
Chest var mıydı?
Kanka vardı da bir şey yok ya yine.
What's the
Here.
Bekleyin de araştıralım.
So bad.
<laughs> same way?
Aç ulan.
Ah, he's banker.
Oo.
Uh, he's banker, he's banker.
Oh bak kanka bank.
He.
Yeah.
Oh, nice, nice.
Lootları burada. Here, loot is here.
I feel it. Let's go.
Bir şey diyor da şuna dinlesem.
Bir tane daha.
Aa C
Uh, explode.
Expose mı?
Exo.
atıyor bak ya.
He's despawning.
Aa, ee.
Aa no.
Bir de fazladan roket
Shot man, fast,
Diğerine çabuk çabuk.
attı.
okay. Vur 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 vur.
Bakalım bunlara. Aman ki.
Loot him. Quick up.
I saw it.
Because shoot shoot.
Is not rocket.
Kanka.
I did the problem.
Bak, sizin skapelinizi ve şeyinizi kaybettik, mininizi kaybettik ama diyor geri haberi.
Yeah.